Kripto Borsam kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yunus Emre Çetinkaya. Bugün sizlere VIP Doge ismindeki bu yeni çıkan sistemi tanıtmak istiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Tanıtmak istiyorum. Hoşumuza giden bir sistem. Video esnasında biz de zaten içerisine depozitimizi atacağız. Siz de eğer sistemi beğenirseniz, hoşunuza giderse depozit ekleyebilirsiniz. Sevmezseniz de eklemezsiniz zaten. Yatırım tavsiyesi hiçbir şekilde değildir. Şimdi sisteme geçelim arkadaşlar. Sistemin arayüzü zaten alışık olduğumuz gayet hoş bir Doge Miner sistemi. Yani şu background'da zaten birçoğumuz alışığızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada işte kazmış olduğu Doge'u anlık olarak gösteriyor. Şu an tabii ki depozitomuz olmadığı için çok yavaş bir kazım yapıyor. Normal depozitomuz yok. Dolayısıyla yavaş bir kazım yapıyor. Birazdan depozito eklediğimizde bu kısım biraz daha hızlanmış olacak. Tabii ki eklediğiniz depozite bağlı olarak hızlanacak arkadaşlar. Zaten birazdan oranlardan da bahsedeceğiz. Şurada sizin adresiniz gözükecek. Doge adresiniz. Bunu siz görmeyeceksiniz. Ben sansürleyeceğim burayı. Kendi adresimin gözükmesini istemediğimden ötürü. Withdrawal kısmı çok basit arkadaşlar. Hatta şöyle hemen çekimleri göstereyim. Buraya gelmiş olduğunuzda burada zaten size belirtmiş. Şu an sizin bakiyeniz bu diyor. Minimum 50 Doge çekebilirsiniz. Maksimumsa 1000 Doge çekebilirsiniz diyor arkadaşlar. Bir gün içerisinde minimum 50 Doge ve maksimum 1000 adet Dogecoin çekim yapabiliyorsunuz. Buraya çekmek istediğiniz miktarı gireceksiniz ve çekiminizi yapacaksınız. Bu kadar basit. Dashboard kısmına tekrardan gelelim. Şurada bu arada Telegram'ları var. Telegram'larına da katılıp şu şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Zaten çok yeni bir sistem olduğu için sadece 209 adet bir abonesi var. Buraya da katılabilirsiniz. Bundan da bahsedeyim. Bunun haricinde account kısmında bu kısma yine dediğim gibi Doge adresimin gözükmesini istemediğim için girmiyorum. İşte adresiniz yazıyor, şifreniz, şununuz, bununuz yazıyor. Affiliate programda arkadaşlar referans <clears throat> programınız olmuş oluyor. Buradan zaten referans linkinizi vesaire alabiliyorsunuz. Hemen şöyle payout kısmına gelelim. Son alınan ödemeleri burada gösteriyor arkadaşlar. Mesela şu adres sonunu göstermiyor. İşte 50 Doge ödeme almış. Bu adres 50 Doge ödeme almış. Minimum 50 Doge olduğu için zaten çoğu kişi 50'lik ödemelerini almış. Hemen şu kısma gelelim. Pardon, ha, doğru. Hemen şu kısma gelelim. Bu kısmı çok sevdim arkadaşlar. Sistemle alakalı hemen hemen tüm sorular yanıtlanmış bir şekilde.
Şöyle hemen şunu Türkçe yapalım. <clears throat> VipDoge Mining nedir demiş ve kısa bir şekilde, gayet öz bir şekilde anlatmış. Nasıl başlarım? İşte cüzdan adresinizi vererek kaydolun ve Dogecoin oluşturmaya başlayın. Dogecoin cüzdanım yok, nasıl oluşturabilirim sorusuna, ya bu zaten olmayan arkadaşımız var mıdır sanmıyorum ama hani bunları tekrardan okuyabilir. Dogecoin Info gibi çevrimiçi hizmetleri kullanarak Dogecoin cüzdanı oluşturabilirsiniz diye bahsetmiş. Bunun haricinde tabii ki işte Binance olur, Paribu olur, BTS Türk olur. Kendi istediğiniz borsadan da yine Dogecoin adresinizi oluşturabiliyorsunuz. Cüzdan adresi nasıl değiştirilir? Değiştirilmez. Buraya dikkat edin. Kullanmadığınız bir cüzdan adresini buraya yazmayın. Çünkü açık açık belirtmiş. Cüzdan adresi değiştirilemiyor arkadaşlar. İşte yatırım yapmadan ne kadar kazanabilirim? Yatırım yapmadan her gün 0.02 Doge üretebilirsiniz diyor. Ayrıca VipDoge Mining her gün 5000 artı Doge'ye kadar, pardon 50.000 artı Doge'ye kadar üretmek diyor arkadaşlar. Ortaklık programı dediği referans programı oluyor. Tavsiyeniz her yükseltme aldığında %5 kazanacaksınız diyor. Para çekmek ne kadar sürer? Para çekme başvuruları genellikle anında işlenir. Nadiren de olsa para çekme işlemleri manuel olarak işlenebilir ve daha uzun sürebilir diyor. Depozito almak ise 1 ila 60 dakika diyor. Yani birazdan biz depozito atacağız. İşte 60 dakika içerisinde, 1 saat içerisinde hesabınıza geçer diyor. Minimum para çekme 50 Doge, 1 4 <clears throat> Doge <coughs> çok pardon, işlem ücretidir diyor arkadaşlar. Minimum yükseltme miktarı ise 300 Doge'tur diyor. 300 Doge'tan az gönderdim. Ne yapmalıyım? Kalan tutarı aynı adrese göndermeniz gerekiyor. Yani bir takım bazı sistemlerdeki gibi göndermiş olduğunuz boşa gitmiyor. Kalan tutarı gönderdiğinizde işte tekrardan hesabınıza işleniyor arkadaşlar. İşte hesabınızın bir ömrü var mı? Evet, 30 gün boyunca üzerinde herhangi bir hareket olmazsa hesap silinir diyor. Yani eğer depozito atmazsanız ve 30 gün boyunca hiç giriş yapmazsanız hesabınız siliniyor. İşte sözleşmeler, birden fazla hesap, soruma cevap bulamadım, iletişim sayfası. Yani tüm bunlar gayet güzel düşünülmüş. Sistemi çok güzel bir şekilde hazırlamışlar. Bizim iletişime geçin kısmından da iletişime geçebiliyorsunuz. Şöyle tekrardan gösterge panelimize gelelim. Aşağıya inelim. Burada görmüş olduğunuz gibi paketler var. Mesela şu pakete dur. Girmeden önce şunu göstereyim. Bu pakete girmeden önce buraya 50 Doge atıyorsunuz. Buna 100 Doge, buna 200, buna 500, buna 1000 Doge atım atabiliyorsunuz arkadaşlar minimum şekilde. Biz şuna gireceğiz. Şurada tekrardan şeyini de göstereyim. Earning rate, yani günlük kazancı 1.25 Doge olacak. 90 gün boyunca %2,5 kar etmiş olacaksınız. Affiliate bonusunuzsa %50. Şöyle Türkçe yapayım şunu da. Buradan da Türkçe bir şekilde görün. Kazanç oranları hepsinde şu şekilde yazıyor. <clears throat> Şimdi biz satın alma kısmına gelelim. Burada görmüş olduğunuz gibi bir takım uyarılar veriyor. E-mail uyarısı veriyor.
Bir satın alma işlemi yapmadan önce hesabınızdaki iletişim e-postanızı güncellemeniz gerekiyor diyor. Evet, ben önce bir videoyu durdurayım. Şu e-postamı güncelledikten sonra tekrardan videoya geleceğim. Tekrardan merhaba. E-postamızı güncelledik. Buraya tekrardan giriyoruz. Payment adres olarak bize görmüş olduğunuz gibi bunu gönderdi. Hemen bunu da Türkçe yapalım. Sizin de görmenizi istiyorum. Talimatlar tam olarak 50 Dogecoin'i yukarıdaki adrese gönderin diyor. Şuradan nokta vermeyi unutmuş arkadaşlar. Bu kadar Dogecoin değil tabii ki. 50 Dogecoin demek istiyor. Ödemenizi kabul etmek için 3 onay gereklidir diyor. Zaman aşımı satın alma işleminizi ödemek için 59 saniyeniz var. Ödeme yapmak için bu QR kodunu mobil cüzdan uygulamanız ile tarayabilirsiniz. Durum, ödemenizin durumunu aşağıdaki linkten takip edebilirsiniz diyor. Şuradan da ödemenizi transaction kısmından takip edebiliyorsunuz. Şuraya da QR kodu vermiş. Fatura adresinizi de buraya vermiş. Yani fatura adresi derken ne onun adı? Depozit adresini de buraya göstermiş arkadaşlar. Hemen şunu kopyalıyorum ben. Şöyle Binance'ımıza gelelim. Önce bir Doge alımı yapalım. Doge'um yok hesabımda. 50 Dogecoin'lik bir depozit yapacağım. 5 de Binance kesecek. Dolayısıyla şöyle biz 56 adet Doge alalım. 11 dolar alalım. Evet, emrimiz gerçekleşti. Cüzdanımıza gelelim. Dogecoin 55.9 güzel. Çekme diyelim. Adres istiyor. Adresimizi hemen yapıştıralım. Şöyle kontrolümüzü de edelim. Evet, doğru. Doge 50 göndereceğiz. Pardon. Ya şöyle direkt max desek. 55 göndersek 50 adet gidecek arkadaşlar. Zaten 50 gönderecektik. 5 Doge ağ ücreti dahil. Hemen şöyle çekme diyelim. Tutar burada yazıyor. Network free 5 Doge. Adres. Tamam, devam diyelim arkadaşlar. Şimdi telefon doğrulama kodunu bekleyelim.
Gönder. Tamamdır. Para çekme talebimiz görmüş olduğunuz gibi gönderildi. Çekim talebiniz inceleniyor ve bu inceleme yaklaşık 12 saat sürecektir diyor. Çekim talebinin durumunu çekim geçmiş sayfasında görebilir. Tabii ki bu 12 saat sürmeyecek. Binance bazen böyle hatalar yapabiliyor arkadaşlar. Depozitomuzu attık. Şu an tek yapmamız gereken beklemek. Zaten sistem Binance onayladıktan sonra 1 ile 60 dakika içinde göndereceğini söylüyordu arkadaşlar. Şu an sadece bekleyeceğiz. Sistem bu şekilde. Yatırım tavsiyesi hiçbir şekilde değildir. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa gerek sisteme şu FAQ kısmına girip bakabilirsiniz, gerek yorumlara yazabilirsiniz, gerek Telegram grubumuza gelip sorularınızı bizlere sorabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber herkese bol kazançlar diliyorum.